Son olarak, reyting rekortmeni Yasak Elma dizisindeki Kumru rolüyle ekranlarda olan Biran Damla Yılmaz, hem oyunculuğu hem de güzelliğiyle dikkat çeken ünlülerden biri oldu. Sosyal medya hesabından hem iş hem sosyal hayatını paylaşan Biran Damla Yılmaz, dekolteli pozuyla kendisine hayran bıraktı. Kırgın Çiçekler, Muhteşem Yüzyıl, Baraj gibi projelerde yer alan Biran Damla Yılmaz son zamanlarda sosyal medya pozlarıyla ön plana çıkmaya başladı. Genç yetenek en son dekolteli pozuyla gündeme geldi. Nokta dekolteli pozuyla hayran bıraktı. Biran Damla Yılmaz göbeğine kadar inen dekolteli poz verdi. Nokta Ünlü oyuncunun göğüslerinin arasındaki dövme dikkat çekti. yirmi beş yaşındaki Yılmaz bin dokuz yüz doksan yedi doğumludur. Nokta Kırgın Çiçekler dizisindeki Eylül Acar rolüyle tanındı. Mucize iki, Aşk ve Yasak Elma dizileriyle toplamda üç ödül aldı.